Şu anda e, hastamıza L beş S bir diskinde bel fıtığı olan bir hastamız, genç bir hastamız. dört yıldır ağrı çekiyor. Önce sağdaki ağrılar nedeniyle radyofrekans e, tedavi işlemi uyguladık.
Yılmaz abi, o pasport isterler.
Şimdi de beş bir diskindeki fıtığına yönelik küçük bir lazer işlemi uygulayacağız.
Beni Burkaltı Bankası.
İntradiskal bir işlem. beş bir diskine girdik şu anda. Bunu kontrast maddeyle doğrulayacağız. Sonrasında da lazer enerjisini verip çıkacağız. Bakalım sonucunu beraber sizinle paylaşacağız.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Arkadaşlar, bugünkü vakamız beş bir disk hernisi olan, bel fıtığı olan bir hastamız, genç bir hastaydı. Sağ tarafından dört yıldır ağrısı olduğunu belirtiyordu. Biz bu hastaya radyofrekansla L dört, L beş, L beş S bir faset eklemlerini ağrısız hale getirdik. Sonra L beş S bir diskine yönelik küçük bir protrüzyonu vardı. Oraya da intradiskal bir işlem uyguladık. İntradiskal lazer yöntemi dediğimiz bel fıtığında lazer tedavisini uyguladık. Böylece hastanın ağrılarından kurtulmasını hedefliyoruz. Gayet başarılı bir işlem geçti.